Arkadaşlar ilk başta göze zor gelen, okudukça karışan ama çözdükçe güzelleşen bir soru çözeceğiz. Şimdi fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. X eşittir bir noktasında teğet olan doğrunun x eksenine pozitif yönde yaptığı açı alfa demiş. Bakın arkadaşlar, burada birinci maddemiz x eşittir bir noktasında fx fonksiyonunun türevi aslında eğim demektir. Fx'in türevini alacak olursam iki b x eksi üç a diyorum. Ben burada bir yazdığımda aslında burası iki b eksi üç a. E sonra yaptığı pozitif yönlü açı alfa, o dursun. Gx fonksiyonunun teğet olan doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açı ise beta'dır demiş. Tamam, yani x eşittir bir noktası için bunun türevini alacak olursam altı c x artı dört b'dir. Burada bir yazarsam buradan da altı c artı dört b buranın eğimini verecektir. İki tane eğim buldum ama ne yapacağım? Alfa doksandan küçük. Eğim demek aynı zamanda tanjant alfa demektir. doksandan küçük olan birinci bölge olduğu için arkadaşlar demek ki tanjant alfa birinci bölgede sıfırdan büyüktür. Yani bu şu ifadenin sıfırdan büyük olduğu anlamına geliyor. Fakat diğerinde alfa beta pardon doksandan büyük olduğu için ikinci bölgeye denk gelecektir. Tanjant beta ifadesi ikinci bölgede arkadaşlar negatiftir. Yani sıfırdan küçüktür demek eğim. E, dolayısıyla arkadaşlar bakın bunu karşı tarafa atarsam şöyle bir sonucumuz geliyor. iki b e, e, küç büyüktür diyorum üç a'dan. Aynı şekilde şu altı c'yi karşı tarafa atarsam dört b küçüktür eksi altı c'den. Hatta şurayı da ikiye bölersem iki b küçüktür eksi üç c'den. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. iki b burada da var, burada da var arkadaşlar. A ve C'yi kıyaslayacak olsam iki b üç a'dan büyük, yani üç a iki b'den küçük. Ama eksi üç c iki b'den büyük. O halde arkadaşlar bu üç a küçük olmalı eksi üç c'den. Doğru değil mi? üç a eksi üç c'den de küçüktür. Peki her tarafı ben üçe bölsem a küçüktür eksi c derim. Eksi c'yi bu tarafa artı diye gönderdiğim zaman a ile c'nin toplamını sıfırdan küçük olarak buluruz arkadaşlar. Bu da cevabımız D seçeneğidir.